Adem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Adem Bey, vermiş olduğunuz hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Fakat öncesinde ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Adem Kaya kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ee, merhabalar. Biz e, iki bin yediden beri e, bu işi yapmaktayız. İş yerimizin iki yıldan beri e, açık olup insanlara hizmet vermekte.
Hı hı.
E, bu sektörde çok da e, yeni de değiliz ama elimizden geldiği kadar insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
En iyi bir hizmet vermeye gayret gösteriyorsunuz.
Evet. Hem dolu hasarı hem park hasarı, mini onarımlar.
Hı hı.
E, bu şekilde insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Yani boyasız göçük düzeltme diye tabir ettiğimiz bir hizmet veriyorsunuz Bursa'da.
Evet.
Biraz bu yapmış olduğunuz işlerle alakalı e, bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Nasıl bir işlem yapılıyor gelen araçlarda?
Şimdi genelde işte ufak çarpışmalarda, işte otoparklarda mini onarım dediğimiz kapı açmaları, diğer aracın üzerine göçük oluşturması, yağan doluların araç üzerindeki kaporta kısım, metal kısımlarına verdiği o çökükleri, hasarları biz hiç boyasını bozmadan aynı şekilde e, birebir yüzde yüz onarımını yaparak e, hem aracın orijinalini bozmadan, e, orijinalini kaybetmeden düzeltmesini sağlıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu şekilde araç sahibinin araç üzerindeki mağduriyetini gidermiş oluyoruz.
Evet.
Aslında
Burada tabii araçta değer kaybetmemiş oluyor.
hem değer de kaybetmemiş oluyor, bir de milli servete de gelir olarak yaptığımız işte katkı sağlamış oluyoruz.
Evet.
Bunun için sigortanın bu aracın birebir aynı müdafini vermemek için ya da sigortadan daha büyük paralar çıkmaması için biz de bu konuda yardımcı olmuş oluyoruz.
Evet, yani çünkü e, diğer türlü tramere kayıt oluyor araç. Ona göre yüksek meblağlarda hasar bedelleri çıkıyor.
Evet.
Bu da insanları ne kadar da olsa bir kuşkuya sürüklüyor diyebiliriz.
Evet.
Araç alım ve satımla alakalı.
İlla ki tabii.
Evet.
Şimdi herkes mini onarımı tercih etmeye başladı. Bu e, bence de çok mantıklı oldu.
Evet.
Yani ufacık bir göçük için aracın komple boyanması gerekiyordu. Şimdi o boyama e, kısmını atlatmış olduk yani bu şekilde gidermiş olduk.
Evet. O artık ikinci planda. Eğer göçük düzeltilemeyecek bir boyuttaysa ya da çok fazla boyası hasar ve zarar görmüşse burada
Tabii boyalar çatlamışsa onlar boyanıyor. Yani
evet, ona tabii burada sizin yapacağınız bir şey yok. O direkt düzeltilip tekrar e, serviste yine boyanması gerekecek.
hiçbir şey yok. Tabii servislerde
Ama burada boyaya herhangi bir zarar gelmemişse ne olursa olsun, kaza olsun e, ya da ufak tefek çarpmalar olsun, bu tarz eziklikler de burada düzeltilebiliyor.
evet. Evet.
Şimdi siz çok kapsamlı bir iş yapıyorsunuz.
Tabii.
Türkiye genelinde bir iş yapıyorsunuz. Bu geçtiğimiz dönemde de şiddetli bir dolu e, yağdı ve birçok hasar bundan çok fazla etkilendi. Birçok arabalarda bir hasar oluştu. Biraz bununla alakalı bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. yirmi yedi Temmuz'da İstanbul'a yağan doludan etkilenen araçlarda e, biz yirmi, yirmi dört kişilik bir ekibimizle yirmi dolu hasarı tamiri yapan e, kişiyle dört, dört de trimcimiz olmak üzere e, yirmi dört teknisyenle beraber İstanbul'da B B Otomotiv'in beş yüz elli arabasını, e, Homer'in e, beş yüz seksen aracını, toplamda bin yüz elli bin yüz aracını İstanbul'da donanım oranını gerçekleştirdik.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Ve bu yaptığımız arabaların hiçbirinde boya olmadı. Sigorta şirketleri ve kiralama şirketlerinin araçlarını ve şahısların arabalarını yaptık.
Evet.
Yani yedi ay süresince bin yüz arabayı kurtarmış olduk.
bin yüz arabayı İstanbul'da bir yer kiralayarak yirmi dört kişilik bir ekiple orada boyasız e, onarımını gerçekleştirdiniz.
Evet. Evet. Onarımını gerçekleştirdik.
Şimdi efendim Bursa'da da önde gelen firmalarla çalışıyorsunuz.
Evet.
Atıyorum Mengenler, bunların e, ufak tefek göçük işlemlerini burada siz yapıyorsunuz ve bunun gibi daha sayabildiğimiz birçok üst segmentte araçların burada yine göçük onarımlarını siz burada kendiniz yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Adem Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.